Herkese merhaba. Bu bölümde en minik öğrencilerimize bilimi nasıl öğrettiğimize, onların o doğuştan gelen müthiş merakını ömür boyu sürecek bir keşif yolculuğuna nasıl dönüştürdüğümüze hep birlikte bakacağız. Hoş geldiniz. Bu sorular ilk başta kulağa biraz zor gelebilir, değil mi? Ama inanın cevap sandığınızdan çok daha yapılandırılmış ve aslında bir o kadar da büyüleyici. Bu sadece bir oyun değil, çok daha fazlası. Evet, işte bütün mesele tam olarak bu. Erken çocukluk eğitimini basit bir oyundan ibaret görmekten çıkıp, onu temel bilimsel düşüncenin başlangıç noktası olarak yeniden çerçeveliyoruz. Peki bu genç bilim insanını yetiştirme planımız ne? Gelin bakalım. Şimdi bu keşif yolculuğumuzun haritası 5 ana duraktan oluşuyor. Önce her şeyi başlatan o kıvılcımı anlayacağız, sonra keşif için tasarlanmış oyun alanlarına dalacağız, ardından bilimsel alet çantamızı gerekli becerilerle dolduracağız. Bu yolda bize eşlik eden rehberin yani öğretmenin yeni rolünü göreceğiz ve son olarak bu öğrenme deneyimini mümkün kılan taslakları yani yöntemleri inceleyeceğiz. Hazırsak ilk durağımızla hemen başlayalım. Her şey ama her şey bir çocuğun o doğal, bitmeyen merakıyla başlıyor. Bilim eğitimi tam da bu noktada devreye giriyor. O merakı alıp bir öğrenme motoruna dönüştürüyor. Peki ama neden bu kadar erken başlamak bu kadar önemli? Temel görevimiz aslında çok net. Erken yaşta bilim, çocukların çevrelerini anlamlandırmalarına, neden ve nasıl diye sormalarına olanak tanıyor. Bu sayede bilime karşı ömür boyu sürecek bir sevgi geliştiriyorlar. Aslında bu, gelecekteki bütün öğrenimlerinin en sağlam temelini oluşturuyor. Şimdi bu öğrenmenin gerçekleştiği o meşhur oyun alanlarına bir göz atalım. Okul öncesi bilimi, birbiriyle iç içe geçmiş 5 farklı keşif oyun alanı gibi düşünebilirsiniz. Her biri çocukların dünyaya farklı bir pencereden bakmasını sağlıyor ve gelişimleri için inanılmaz derecede kritik katkılar sunuyor. İlk alanımız yaşamla ilgili her şey. Bir tohumun nasıl büyüdüğünden tutun da hayvanların yaşam döngülerine kadar her şey bu alana giriyor. Bu alan, çocuğun dünyadaki yerini anlamasına, diğer canlılara karşı empati ve sorumluluk duygusu geliştirmesine yardımcı oluyor. Peki ya etrafımızdaki her şey neden yapılmıştır? İşte bu alanda çocuklar maddenin farklı hallerini öğreniyorlar. Buzun eriyip suya dönüşmesini izlemek onlara sadece bir doğa olayı öğretmekle kalmıyor, aynı zamanda temel bir neden-sonuç ilişkisi kurma ve problem çözme becerisi kazandırıyor. Bu da hareketin bilimi. Bir oyuncak arabayı itmek veya mıknatıslarla oynamak gibi basit eylemler var ya, işte bunlar onlara dünyanın öngörülebilir kuralları olduğunu öğretiyor. Bu sayede çocuklar kendi eylemlerinin sonuçlarını tahmin etme becerisi geliştiriyorlar. Hangi çocuk gökyüzüne ya da ayaklarının altındaki toprağa o doğal hayranlıkla bakmaz ki? Bu alan onlara zaman, döngüler ve sistemler gibi daha büyük kavramları tanıtıyor, kendi yaşamlarının daha geniş bir evrenin parçası olduğunu fark etmelerini sağlıyor.
Son alanımız ise doğrudan kendimizle ilgili. Vücudumuz nasıl çalışır, hangi yiyecekler bizi güçlü yapar? Bu alan çocuklara kendi bedenleri üzerinde kontrol sahibi olma gücü veriyor ve onlara sağlıklı yaşam alışkanlıkları kazandırarak özerklik duygusunu besliyor. Peki, çocuklar bu harika keşif oyun alanlarında gezinirken yanlarında hangi zihinsel araçları taşımalı? İşte burada bilimsel düşüncenin temellerini oluşturan alet çantamız, yani temel beceriler devreye giriyor. Bu beş temel beceri bilimsel düşüncenin yapı taşlarıdır adeta. Her şey dikkatli bir gözlemle başlıyor. Gözlem olmadan karşılaştırma, sınıflandırma veya ölçme yapamayız. Son olarak iletişim kurma becerisiyle de öğrendiklerimizi başkalarıyla paylaşıyoruz. Alet çantasındaki iki önemli aracı karıştırmamak lazım. Tahmin ve çıkarım. Tahmin, geleceğe yönelik bir kestirimdir. Bu topu bırakırsam ne olur? Çıkarım ise olmuş bir olayın nedenini açıklamaktır. Yer neden ıslak? Yani biri ileriye, diğeri geriye bakar. Bu kadar basit. Bu keşif yolculuğunda öğretmenin rolü sadece bilgi aktarmak değil artık. Modern öğretmen çok daha fazlası, çok yönlü bir rehber. Bu grafikte öğretmenin dinamik rolünü görüyoruz. Öğretmen çocukları dikkatle gözlemliyor, öğrenme ortamını kolaylaştırıyor, doğru sorularla düşünmelerini sağlıyor, potansiyellerini ortaya çıkaran bir katalizör oluyor ve gerektiğinde ipuçları vererek onlara rehberlik ediyor. Ve geldik yolculuğumuzun son durağına. Bu güçlü öğrenme deneyimlerini tasarlamak için kullanılan taslaklar, yani yöntemler. Öğrenme iki ana yolla gerçekleşiyor. Bazen çocuk bahçede bir karınca görüyor ve tamamen kendi merakıyla onu takip ediyor. İşte bu doğal deneyimdir. Bazen de öğretmen belirli bir kavramı öğretmek için bir batan yüzen deneyi planlar. Bu da yapılandırılmış deneyimdir ve ikisi de son derece değerli. Yapılandırılmış bir deney bile aslında çok basit dört adımdan oluşur. Bu bilimsel yöntemin en sade halidir. Önce ne olacağını tahmin et, sonra dene, dikkatle izle ve sonunda ne öğrendiğini arkadaşlarınla paylaş. İşte bu kadar basit. Öğretmenin en güçlü araçlarından biri de analojidir. Yani benzetme. Bilinmeyen bir kavramı çocuğun zaten bildiği bir şeye benzeterek anlatmak. Beyni bir cevize, kalbi bir pompaya veya dünyayı bir topa benzetmek, soyut fikirleri bir anda somut ve anlaşılır hale getirir. Sonuçta her şey bu felsefeye dayanıyor. Amaç çocuklara sadece bilgi ezberletmek değil, onlara düşünme ve sorun çözme gücüne sahip olduklarını hissettirmektir. Bu, kendilerine olan güvenlerini ve öğrenme sevgilerini besler. Bu soru üzerine düşünmenizi istiyorum. Bilimin temellerini merak, keşif ve oyun üzerine kurduğumuzda sadece geleceğin bilim insanlarını değil, aynı zamanda daha sorgulayan, daha yaratıcı ve daha bilinçli bireyler yetiştirmiş oluyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler.